Söylesene. Biz hep yetinmeyi bilmedik mi? Bu yüzden küçük kavgaların galibiyiz. Hayallerde bile haddimizi bilmedik mi? Hanidir yenilgilerin talibiyiz.
Söylesene, biz hep yetinmeyi bilmedik mi? Bu yüzden küçük kavgaların galibiz. Hayallerde bile haddimizi bilmedik mi? Hanidir yenilgilerin talibi.
Hayatla güzel bir tanışmaydın benim için. O kadar değiştirdin ki beni. Şimdi sen olmayınca neye benzeyeceğimi kestiremiyorum. İlk olarak senden önce nasıl biriydim diye düşünüp kendimi hatırlamaya çalışacağım. Benim için söylediklerinden yola çıkarak şu anki halimle karşılaştıracağım. Aradaki eksikleri tamamlayıp fazlaları atacağım. Ve yeni bir ben yolunda ilerleyeceğim. Bir filme geç kalacağım. Ama sonra bu beni hiç telaşlandırmayacak. Bir bekleyenim olmadığı için acelem de olmayacak. Yalnız insan olmanın anlam bulduğu eksiklerim olacak. Mesela seninle yürüdüğümüz yolları sensiz yürümek gibi. Kalabalık bir otobüste sessizce ağlamak gibi. Belki biri geçecek yanımdan, dudağında bir ıslıkla sana benzetip ağlayacağım, ağlayacağım.
Uzaklığın bir odayken şimdi bir dünya. Ruhumu işgal edip gittin ya. Yaşanacak yalan aşklarımın sebebi sen olacaksın.
Ya gördün mü? Değiştiremediğin huylarım da var işte. Hep seni düşünmek gibi. Hep seni merak etmek gibi. İşlerin yolunda mı? Annen iyi mi? Hiç aklına geliyor muyum? Evlendin mi gibi şeyler işte. Sağdan soldan seni getiren haberler bekleyeceğim. Sonra o kırıntılarla idare edeceğim. Zaman geçecek, hem de çok hızlı geçecek. Zaman geçerken süpürecek kapımdan senden kalanları. Kırık dökük birkaç hatıra bırakacak eşikte. Biri gelip girecek hayatıma ve en sonunda kendisini gerçekten sevip sevmediğimi soracak. Ve ben hayatımdaki insana yalan söylemek zorunda kalacağım. Sebebi sen olacaksın. Sebebim sen olacaksın. Sen olacaksın.
Aklım almıyor mavi masalım, sen kahramanım, bense bir fani. Yırtıldı kitap tam ortasından, mutlu son yok mudur yani? Kalbime inan, bu acı kafi. İstemem başka, ömrüme zayi. Ayrılık aşkın içinde kalsın. Sebebim sen olacaksın. Sebebim sen olacaksın. Sebebim.
Sen olacaksın. Sen.